Dayı ne demek istiyorsun lan, anlat bakayım. Çıkar o aklındaki baklayı.
Aklındaki baklayı.
Öyle demiyorlar mıydı? Paşam bakayım. Aman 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 aman. Bir kız eksik lan. Yoldayken de akşam olacak zaten. Akşama da bir tane şey atalım mı? He, bir... Zaten bu kaç kişi sığar? Bir 5 kişi sığar abi. 5 tanesini at ben. Sonra sen araçtan beni kenara köşeye bırak, aracı bırak, siktir olup git. Kaçıyor ya. Gel buraya gel gel. Kaçaman kurtulaman.
<laughs>
Sökül lan 500 bini. Şey geliyor ya bu limuzini görünce. Var ya. Akasya Duran şey çağırıyor, limuzin alıyor.
Hocam ne yapıyorsunuz? Dans mı ediyorsunuz? Ben anlamadım.
Hadi. 3 2 1.
Bir. Aman
<chuckles>
ameliyat değeri. Aa.
<chuckles> Hocam siz şey seçene kadar ben öldürürüm. Hocam. <chuckles> Oha! A! Hocam siz O!
Şey.
Yani mesela o renkleri ayarlayamıyorsun. Çok güzel renkler var mesela. Kullanamıyorum.
Ben sinir oldum.
Neydi? Ha, yok lan.
Böyle saçmalık mı olur ya?
Şey 8K 120 FPS.
Adam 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 8K video çıkarıyor.
<laughs>
Ben 1080p'ye şeyle dilencilikle ulaşıyorum.
Nerede lan sunucunun linki? Ayıp.
Hangi sunucunun?
Hangi sunucu? <laughs> Kaç şunu. Bana yazma ha. Tertister Aternos. <laughs> Aternos abim be.
Şey kapandı o. <laughs>
Kapandı. <laughs> Nasıl?
Oğlum, oğlum adam ne güzel oynuyor lan.
Çok güzel bir alev.
Çok güzel strateji yapıyor baksana.
Özellik basalım. Belki kurtarırız.
Oğlum salak salak konuşma lan.
Haydi gidiyoruz, evet vur.
O sikka sikka oyunlar oynanır mı ya?
Hakikaten patlıyor yani. Bütün
Manyak mısın oğlum?
Ne yapıyorsun lan sen?
Allah Allah. Hiçbir şey kanka. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Amına koyayım. Ne?
Kaybediyorum, sus.
Ha.
Sus, kaybediyorum.
Bu ne kanka? PUBG mi bu amına koyayım? <laughs> PUBG gibi bu. Biraz.
Hocam gerçekten sarmıyor. Yoksa gelirdim.
Tamam tamam yeter. Ben anladım.
<laughs>
Evet, ben anladım, sus. Daha fazla duymak istemiyorum.
<laughs>
Oha, araba yok oldu, ne oluyor?
Hı?
Araba yok oldu, ne oluyor? Okan ağzımı açtırma <laughs> şimdi.
Ne hocam ya?
He. İşte dalyara bak, 5 milyar var. <laughs> Diyor hocam 30 milyon.
<chuckles> Ayıp oluyor hocam.
Hocam 30 milyon para mı ya?
<chuckles>
<laughs> Aynen.
<laughs> Ben alıyorum bu arada. Job var, severim.
Job sever misin Kerem?
Misiniz?
<laughs> Ya sus sen de arkadayız.
Ne ki?
Job sever misin?
Evet.
Ee? What the? <laughs> İzle bak, izle bak ne yapacak şimdi bak.
Bu yavru uçak gibi. Ne yapabilir ya oğlum? Bir tane uçak alt tarafı. Ne yapabilir ki? Ananın amına koyayım. O ne? Ya şey var ya, şey derler ya. Sik kadar boyu var, türlü türlü huyu var. O gibi amına koyayım. Polisler seni seviyor dostum.
Ananızı mı siktim orospu çocukları, salın beni.
<laughs> Ya şimdi asker yüzünden.
Oha! Hayır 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 Utku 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 hayır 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 Utku hayır Utku hayır Utku hayır. Ya Utku! Utku öleceğiz lan. <laughs> Ya Utku!
Of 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 oğlum, şey gibi abını arayan erkekler gibi amına koyayım orayı.
Üf.
He, sonra ne olmuş?
Saran almış. Siki tutturdu.
Oha hocam siz oradan beni nasıl buldunuz ama?
Ha.
Hocam ne haber?
Neyi?
<laughs>
Evet.
Oha hocam.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Hı?
Aklıma şey geldi. Sağa dönüş yok, sola dönüş yok. Bekle beni Polo.
Oh! Kurtardım. Kurtardım. <laughs> Uy.
Oh.
Oo. Oo.
Ya birimiz dışarıda kalacak o kadar.
Güneş, güneş var, her şey oldu.
<laughs> Ya da aşağı düşersin direkt.
Oğlum.
Aşağı düşer Utku. Utku. Ben de atayım mı bomba?
Oy. Oğlum bir an kendimi Şimşek McQueen gibi hissettim ha.
<laughs> Şimşek McQueen kaybediyor. Yıkılıyor. Hayır, hayır. Onun. Oy adam harbi limuzin. Ah.
<laughs>
Ah. Ah çatıya. Çatıya mı konacaksın?
Aynen.
Bak bu sefer daha yukarıdayız.
Aynen.
Şöyle birazcık daha. Ha, tam atlayacaksan atla.
Dur dur dur.
Oğlum, oğlum çatıya çarpıyor, atla ha. <laughs>
Ya <laughs> yapacağın işi ya. Hayır, dokunma artık ya.
O kadar yüksek sese sekti ki amına koyayım. Ben mi söyledim acaba aracı, emin olamadım bile. Oha!
Oha. Oha.
<laughs> Oha! Düzgün mü şuna ya, Allah Allah.
Oğlum.
<laughs> Ya oğlum ne yapıyorsun?
Oo.
O bileğini ben bir kırarım senin. O zaman görürüz nasıl sallıyorsun.
Yürü git lan. Elimde kalacaksın.
Hadi bakalım kim kimin elinde kalıyor görelim. Kusura bakma la, kapı koptu.
Utku, Utku sakin Utku. Adam inmeden tarıyor. Baksana. Adam direkt kendisi <laughs> gidiyor. Seyit onbaşı sanki abi. Böyle bir şey var mı?
Çek silahı koş. Çek silahı koş.
Allah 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 Allah.
Hı.
Çok rahat. Çok profesyonel.
<laughs> Karakterim oha. Süper jump yaptım.
Adam ayakta.
Süper jump yaptım değil mi? Boosted çifte
Hocam siz oradan mı iniyorsunuz ha Isaac? Amına.
gerizekalı.
Görme. <laughs> Görmedin duymadın bak. Bir daha gülürsen bak sıkarım seni. Yani o yüzden sen ya arabadan ineceksin ya da yalıtım yaptıracağız araya. Bir duvar örelim ya.
Yalıtım var zaten.
Nasıl yani? Oğlum siktir, bu nasıl nerenin yalıtımı?